Hafız nasıl olunur? Yurtlarınız var mı? Bizi yönlendirir misiniz? Hedefiniz hafız olmak olmasın. Kitap yüklü eşek çok. O hafız olanlara okudukları ve ezberledikleri şey mesuliyet olacaktır. Ömer İbnül Hattab 3 senede ezberlemiştir Bakara suresini. Ebu Abdurrahman Es-Sülemi tabiinin en büyük fakihlerinden, en meşhurlarından 40 senede Kur'an'ı hıfz etmiştir. Kur'an'ı yaşayarak ezberleyin. Kitabı hiç bırakmayın. Kitap sizden ayrılmasın. Kitap sizin hayatınızda hafızlık yapılan 4 seneye sığmasın yani. Allah'ın kitabı hep yanınızda olsun. Okuyun, okudukça ezberleyin. Metodunuz bu olursa hıfzınız size fayda verir, yoksa hıfzınız size fayda vermez. Ama herkesin hafızlıkta bir metodu vardır. Her insanın ezber yeteneği farklıdır. Kimisi çok okumakla ezberler, kimisi dinlemekle ezberler, kimisi çok tekrar etmekle ezberler, kimisi az tekrar edip üzerine düşünmekle ezberler. Herkes kendisi çalışıp kendi metodunu üretmelidir. En doğru metodu kişi kendi üretir ezber noktasında. Şimdi adam birine de Allah zeka verdiyse yapacak bir şey yok. Yani ondan da yarışıp kendinizi üzmeyin. Allah Azze ve Celle faziletinden dilediğine dilediği kadar verir.